Hadi konuşun! Hadi cevap verin! Nedir bu olanlar?
Ne olur, ne olur kızma. Biz kötü bir şey yapmadık. Yapmadık.
Bu Aşupa'da 12 muhafız öldürüldü. Bir de bu arada ihtiyar adam öldü. Tam 60 yaşında. Kim yaptı bunu?
Siz yoksa buraya bunun için mi geldiniz? Bunu öğrenmek için mi?
Evet, bunun için.
Bu tip soygunları daima kırmızı gül yapar. Bundan başkası değil.
Ne? Kırmızı gül ha? Söyle şimdi nerede?
Bilmiyorum. Zaten hiç kimse onun nerede olduğunu bilmez. Bu bir sırdır.